Namazı nasıl kılmak lazım? Bir de demiş efendim.
Gönlümüz mutlaka Resulullah Efendimiz'le, Hazreti Ali Efendimiz'le beraber olmuştur. Onlara olan o muhabbetinden, yakınlığından dolayı görüyor onları. Namazı nasıl kılmamız lazım? Namaz, müminin miracı, Allah'ın huzurunda olduğumuzu, Allah ile muhatap olduğumuzu, Fatiha'yı okurken hem Rabbimizi övdüğümüzü, hamd ettiğimizi, onu Rahman ve Rahim olarak bildiğimizi, tanıdığımızı, iman ettiğimizi, bununla beraber onun mülkün sahibi olduğunu, sahibimiz olduğuna iman ettiğimizi beyan ediyoruz Rabbimize. Sonra ben yalnız sana abd oluyorum ve yalnız seni istiyorum. Sen benim her şeyimsin demektir bu. Abdiyet her şeydir. İman her şeydir. <clears throat> Rabbimizin rızasını, sevgisini, yakınlığını istemek her şeydir. Bu alemde kazanabileceğimiz tek şeydir. Evet. Buna beraber sırat-ı müstakimde olabilmek için Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraberim ya Rabbi demektir. Sırat-ı müstakimde sana yürüyor, sana koşuyor, seni istiyorum, seni seviyorum dememiz gerekir. Beni gazaba uğramışlardan, delalete düşenlerden eyleme ya Rabbi, beni koru, beni muhafaza et diyoruz Rabbimize. Rabbimize zaten böyle söylemeye başladığımızda mirajda oluruz, huzurda oluruz. İçinde bulunduğumuz anda olmuş oluruz. Rabbimizle olmuş oluruz. Namazımız miraç oldu. Yoksa namaz miraç olmaz, sadece namazı taklit olur. Bir an bunu yaşasak, tatsak, o namaz miraç oldu. Çünkü gönül Allah'ın huzurunda durdu. Evet.